Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisi bu kavram panosuna yazılamaz? Ayşe, Melek ve Onur din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde sınıf içinde bir kavram panosu hazırlamıştır. Panoda şu bilgiler yer almaktadır. Ayşe, insanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zaman dilimidir. Melek, Allah'ın takdir ettiği bu ömrün bittiği, hayatın sona erdiği ana denir. Onur, Allah'ın canlılar için yarattığı, yaşamlarını sürdürebilmesi için verdiği nimetlerdir. Ayşe'nin vermiş olduğu bilgi, yani insanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zaman dilimi ömür olarak adlandırılmaktadır. Meleğin verdiği bilgi, yani Allah'ın takdir ettiği bu ömrün bittiği, hayatın sona erdiği ana verilen isim eceldir. Onur'un vermiş olduğu bilgi, yani Allah'ın canlılar için yarattığı, yaşamlarını sürdürebilmesi için verdiği nimetler rızık olarak adlandırılmaktadır. Tevekkül kavramı ile ilgili herhangi bir bilgi vermediği için 5. sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır.